Yangın Dörtdivan ilçesi Dülger köyünde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Kerim ve Ahmet Yassımoğlu kardeşlere ait on kişinin yaşadığı iki katlı ahşap evde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın tüm evi sardı. Durum yüz on iki acil çağrı merkezine bildirildi. Yangında evde bulunanlar tahliye edilmeye başlandı. Evden çıkarılamayan Fatma Yassımoğlu hayatını kaybetti. Yangında evde yaşayan bir başka kişi ise ağır yaralandı. İtfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucunda yangın söndürüldü. İki katlı ahşap ev küle döndü. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bilmiyorum o zaman bir geldi, biz geliyoruz diyor. Dumandan ne alıyor? Duman yakıyor abi.